Var mı arkadaşlar söylemek istedikleriniz, sormak istedikleriniz? Değilse dersi burada noktalayacağız. Yarın inşallah 68. ayetten devam edeceğiz. Gerçi burada da 67. ayette ecel konusu filan da var. Ama bunları ben daha bildiğinizi düşünüyorum yani. Hani herkesin eceli önceden belirlendi mi, belirlenmedi mi? Dolayısıyla herhalde konuşmaya gerek yok diye düşünüyorum. Yarın inşallah 68. ayetten devam edelim. Peki.
Oldu.
Hepinize hayırlı geceler. Allah'a emanet olun.
Selamün aleyküm. Allah'a emanet olun.
Hayırlı geceler. Aleyküm selam.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyor.